Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Ünlü çift son günlerde yeni sosyal medyada reklam bütçesiyle gündeme geliyor. Yeni yılı birlikte ürün tanıtımı fiyatlarını artıran çiftin bir yıllık proje karşılığında istedikleri rakam ise kişi başına 10 milyon Türk lirasına kadar ulaşırken düşük bütçeli işlere ise pek çok sıcak bakmadıkları konuşuluyor. Ari Evçininə Brook üç çiftdir. Xanadımı üçün saysız təkliflər alıyor. Böyük çiftd gəlin bütün təklifləri rədd edir. Nədənisə günlük deyil, illik layihələrə sıcaq baxıyor olmaları. Markalarını güzel bir şekilde yöneten çift, dünyaca ünlü yıldızlara kadar ücret alma haline geldiler. Tirdibir’de yayınlanan Alparslar Büyük Selçuklu filminde Akça Hatun karakterini canlandıran Fahriye Evcen bölüm başına 130 bin TL kazanırken, ATV'de yayınlanan benzer bir dönem dizisi olan Kurtuluş Osman'ın Osman Bey karakterini canlandıran Burak Özçevik ise bölüm başına 250 bin TL kazanıyor. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.